Sürücü belgeniz var mı?
Evet, B sınıfı sürücü belgem var.
Peki ambulans gördüğünüzde yol veriyor musunuz?
Dikkat ettiğim sürece evet. Hani yol benim arkamda olduğu sürece evet.
Peki Gaziantep'te sürücülerin ambulanslara ne kadar duyarlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Ee, Antep'te otobüs şoförlerinin genelde sürücülere pek kibar davrandığını söyleyemem. Ambulanslara hele hiç sanmıyorum yani o açıdan.
Peki bu konuda duyarlılığı artırmak için neler yapılabilir?
Mesela onların geçtiği güzergah belirlenebilir. Sol şerit mesela onlara sadece ayrılabilir. Ambulans, polis arabası falan, itfaiye aracı.
Peki ambulanslar için bir duyarlılık projesi yapılsaydı destek sağlar mıydınız?
Evet, kesinlikle.
Gaziantep'te sürücülerin ambulanslara ne kadar duyarlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Ee, o duruma kendileri düşmediği sürece fazla duyarlı değiller. Ambulansta olanın kendisi olmadığı dışında yani herkes kendini düşünüyor.
Peki bu konuda duyarlılığı artırmak için neler yapılabilir?
Vallahi duyarlılığı arttırmak için neler yapılabilir bilmem ama e, ambulans şoförlerinden daha iyi süren şoförler var yani sivil araçlar var. Bence o sivil araçları kullananlara ambulans şoförü yapsalar daha iyi olur belki.
Peki ambulanslar için bir duyarlılık projesi yapılsaydı destek sağlar mıydınız?
Kesinlikle. Yani ve ha- hayatla bu sağlıkla ilgili bir şey yani. Her zaman sağlık birinci gelir. Yapılsaydı kesinlikle katıl- katılırdım yani.
Şimdi sürücü belgeniz var mı?
Ee, evet var.
Ambulans gördüğünüzde yol veriyor musunuz?
Ee, henüz traf- trafiğe çıkmadım daha. O kadar deneyimli değilim yani.
Peki Gaziantep'te sürücülerin ambulanslara ne kadar duyarlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Kesinlikle hiç duyarlı değiller.
Peki bu konuda duyarlılığı artırmak için neler yapılabilir?
Ben zaten bu e, röportajı yaparak aslında en büyük du- duyarlılığı yapıyorum. İnşallah çalışmalarınız e, sonuçlanır ve e, insanlar bu konuda daha duyarlı olur diye düşünüyorum.
Biz de öyle umuyoruz. Teşekkür eder. Ambulanslar için bir duyarlılık projesi yapılsaydı destek sağlar mıydınız?
Tabii ki de sağlardım. Elimden ne gelirse yapardım.
Senin sürücü belgeniz var mı?
Evet var.
Kaç yıldır sürücü belgesine sahipsiniz?
İki yıldır. İki.
İki yıldır. Peki ambulans gördüğünüzde yol veriyor musunuz?
Tabii ki yani bu vatandaşlık görevleri yani. Ama Onun içinde biz de olabiliriz yani. Bir akrabamız da olabilir. Her zaman o düşünceyle bir ambulans gördüğümde kesinlikle yol veririm.
Çok haklısınız. Gaziantep'te sürücülerin ambulanslara ne kadar duyarlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani kesinlikle hani duyarlı bir e, insanlar var. Hani burada sonuçta ambulans gördüğümüzde hepimizin yapması gereken şey çoğu insan yapıyor ama sadece şöyle bir şey var. Yani üniversite çevresinde özellikle e, yolların pek elverişli olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden de sıkıntıların yaşanabileceğini düşünüyorum. Yani bir ambulans gelmesi için şuradaki tramvay yolu mesela karşıdan karşıya geçemez. Yani ta en yukarı gitmesi lazım ya da en aşağı inmesi lazım. Yani bir geçiş olmadığı için sıkıntı var ama e, insanlar açısından bir sıkıntı yok yani. E, duyarlılar öyle söyleyeyim.
Peki bu konuda hani duyarlılar dediniz de bu konuda duyarlılığı artırmak için neler yapılabilir?
Yani şu an sizin yaptığınız şey <laughs> yani bence en önemli şeylerden bir tanesi. Hani bunun gibi şeyler çoğalırsa, sizin gibi insanlar, sizin gibi e, bu böyle proje yapan insanlar çoğalırsa ve bunların herkesin haberi olursa kesinlikle bu duyarlılık artar yani.
Peki, ambulanslar için bir duyarlılık projesi yapılsaydı destek sağlar mıydınız?
Tabii ki elimden ne gelirse yapardım yani. Yani ne gerekiyorsa, ne isteniyorsa. Yani sonuçta bu sağlıktan bahsediyoruz. Yani sağlık önemli bir şey. En başta hatta sağlık gelir. Bu yüzden herkesin de böyle projelere destek çıkmasını isterim. İlk başta da tabii ki kendim olmak üzere.
Gaziantep'te sürücülerin ambulanslara ne kadar duyarlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani çok fazla duyarlı olduğunu düşünmüyorum.
Peki, bu konuda duyarlılığı artırmak için neler yapılabilir?
Yani aslında birçok şey yapılabilir. Mesela projeler falan yapılabilir. Öğrencilerin de katkısı olacak projeler yapılabilir aslında.
Evet. Ambulanslar için bir duyarlılık projesi yapılsaydı destek sağlar mıydınız?
Kesinlikle sağlardım. Yani sonuçta bu konuda herkesin hassas olması gerektiğini düşünüyorum çünkü. Kesinlikle sağlayanlardan hatta ilk sıralarda olabilirdim.
Gaziantep'te sürücülerin ambulanslara ne kadar duyarlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Ee, Ben karşılaştığım kadarıyla Gaziantep'te duyarlı olduklarını düşünüyorum. Ee, Genelde böyle e, duyarlı oluyorlar, yol vermeye çalışıyorlar hastaların falan e, ciddiyetini öyle düşünüyorlar o konuda. O nedenle duyarlı olduklarını düşünüyorum.
Peki, bu konuda duyarlılığı artırmak için hani duyarlılar dediniz ama bu konuda duyarlılığı daha da artırmak için neler yapılabilir?
Ee, Bu konuda duyarlılığı artırabilmek için e, eğitimler verilebilir çeşitli kurumlarda veya sürücü kurslarında e, öncelik sırasında yol vermek açısından veyahut da başka şekilde e, duyarlılık açısından daha da altı çizilebilir, öncelik sırasına koyulabilir. O şekilde e, daha net olacağını düşünüyorum. Alt.
Peki ambulanslar için bir duyarlılık projesi yapılsaydı destek sağlar mıydınız?
Evet destek sağlardım. Sonuçta e, benim orada bir yakınım olabilir. Olmasa bile duyarlılık açısından düşündüğümüz zaman orada bir insanın gerçekten hayatı söz konusu olabilir. O yüzden her türlü destek vermeyi düşünüyorum.